Bana bak lan.
Oğlum bunlar bizi zırt pırt arayıp duruyorlar ya.
Ne yapıyor?
Bunların bir sürprizleri varmış, bilmiyorum.
Ne işler çeviriyorlar?
Hemen gelin, çabuk gelin diyor.
E hadi.
Ha...
Yalnız sırılsıklam olacaklar oğlum herifler. Hadi gel lan.
Oğlum haber bulamadık ama bir şey, bir sürprizimiz var, paket getiriyoruz falan dediler. Ne o acaba?
Yapma ya.
Paket ne lan?
Paket mi?
<laughs> Oğlum ne dolaplar çeviriyor bunlar ya. İşte bu, o ne lan? O nasıl paket? <laughs>
O ne lan?
Bayanlar baylar, Film Adamlar başlıyor.
Kapıları aç. Oğlum paket dediğiniz bu mu lan?
Paket kim oğlum?
Gir lan içeri. Ne oluyor birader ya?
Kim oğlum bu paket?
Oğlum paket dediğiniz bu mu lan?
İşte konuk, işte konuk.
Kaçırdık.
Açıyoruz.
Neredeyiz?
Acır mı lan? Kaşlar.
Aa!
Kaşları çekiyorum beyler.
Oğlum yavaş. Aa!
<laughs> Oğlum haber bulamadık, paket dediğiniz olay bu mu arkadaş?
Ve evet, konuğumuz Murat Özgen. İlk konuk ha.
Kim bu arkadaş?
Hadi
Murat Özgen.
Ben tanımıyorum.
lan oradan, kim bu arkadaş?
Pardon, tanışabilir miyiz?
Herkese selam, ben Murat.
Özgen.
Kimdir Murat?
Ali Murat Özgen.
Ali Murat Özgen. Sahnede unutma.
Evet, bir özgeçmişini dinleyelim o zaman madem öyle.
Özgeçmiş mi?
Özgeçmiş C V'ni görebilir miyim?
Benim yirmi bir yıllık dostum.
Evet, Efe'nin yirmi bir yıllık.
Liseden.
Yiğit'in de öyle.
Oğlum sen dostuna böyle mi davranıyorsun?
Evet.
<laughs> Oğlum in arabadan, in in kaç.
Genelde biz kaçırılarak.
Paket yapıyorlar lan.
Gelmeyeceğim falan deyince.
Altı in arabadan oğlum herif.
Oğlum.
Ev herif dostuna, kaç yıllık dostuna bu kadar böyle şey yapıyorsa.
Kademe kademe abi.
Neyse Allah aşkına bana yapmadı bu zamana kadar.
on sene sonra domuzbağı.
Yok ben yirmiden kurtarıyorum. Sen yirmi birden giymişsin oğlum.
Oğlum başka ne gibi planların var Efe?
Başka çok acayip planlarım var.
Ne yapacaksın abi?
Ha, Murat'la ilgili mi?
He.
Benle ilgili.
Oo var var.
Oo.
Oo. Daha var canım, bandımız da var çünkü.
Daha bant var.
Tabii canım.
Biz biz
Kelepçe var.
Kelepçeye
istiyorsanız
Kamçı var.
girmesek mi abi onlara ya?
Hayır, saat kaçtan sonra?
Kamçı da var.
O gece yarısı.
Onları lat lateks elbiseler giydireceğim.
Ha, gece işte ha. Özel, özel
Yok artık.
Latex.
<laughs>
Oh.
özel çekim olacak o zaman.
Şimdi ne yapıyoruz abi? Bu nedir bu? Şeyimiz nedir?
Sen bizi program izledin mi hiç?
İzledim. Bir iki defa izledim.
Nasıl?
Fena değil.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyoruz biz burada? Şimdi seni Belgrad Ormanı'na kaçırıyor.
Ne yapıyoruz abi? Konsept ne abi? Tamam abi.
Biz sonra Altuğ'yla arabadan iniyoruz, sizi baş başa bırakıyoruz.
Çok iyi.
Ya çok meraklı ha.
Neye?
Kaçırılmaya.
Herhalde onu. Kaçırılmak zevkli bir şeydir aslında.
Tabii ki artık zevkine geleceksin abi böyle. Eğleneceğiz biraz.
Ee, ben o zaman ne tarafa doğru gideyim şimdi?
Soldan.
Abi soldan, evet, minibüs caddesine doğru.
Evet, hem kaçırılıyoruz hem tarif
Nereye gidiyorsun?
Etiler'de
Ben evime
alıyoruz.
oturuyor.
gidiyorum abi.
Ev, ha. Ev adresini yazalım şeye.
Etiler.
Yaz yazalım, evet.
Yazalım abi. Hatta konum gönderelim değil mi?
Konum yollayalım abi.
Levent'te oturuyor. Levent Villalı.
Ya bir şey diyeceğim. Bu konum yollarken bu Google'dan konum yolluyoruz ya.
Evet.
Şimdi konum geldi diyelim abi.
O şey gibi Yandex gibi.
Geliyor.
Bu isim verebiliyor muyuz bu arada?
Tabii ki, tabii.
Evet.
Abi biz Altuğ'dan alışırız.
Ha. Geçti zaten.
<laughs>
Altuğ'da var ya şey.
Tamam.
Altuğ bağlar onu.
O e, hani bize haritada gösteriyor da o Yandex gibi çiziyor mu haritayı? Ben açamıyorum abi o mevzuyu ya.
O kadar çizmiyor.
Sen şimdi Yandex kullanmayı bilmiyor musun?
Yandex'ten bahsetmiyorum bak Altuğ'cum, dikkatini çektiyse.
Neyden bahsediyorsun canım?
Google haritalar sesli.
Ha, evet.
Çiziyor.
Çiziyor mu abi?
Evet.
Tabii çiziyor.
Ben onu bir kullanamıyorum ya.
Bugün kullandım hatta.
Hat-
Hani gideceğin yolu gösteriyor mu?
Hatta bak senin evin adresini ver şimdi söyle.
Vermeyeyim de.
<laughs> Ben gireyim.
hatta hatta Serap yönlendiriyor orada.
Ne yönlendiriyor?
Serap görmüyorsun. Serap diye bir ses var. Serap yönlendiriyor.
Serap mı?
Tabii.
Hmm.
Kızın yani seslendirenin ismi Serap.
Bu yüz metre sonra sağ. O
O
O Serap mı?
mu?
o o şey Rizeli.
Rizeli mi o?
He.
Hız sınırını geçtin şimdi poku yedin diyor.
<laughs>
Oh herif teğet geçti bizi be.
Bir de şey var, kendi sesini de kaydediyorsun bazıları.
Teğet geçer abi, teğet. Her şeyi teğet geçiyor.
Teğet geçer.
Navigasyon cihazında herhalde. Belli şeyler, kelimeleri.
Ha değil mi abi? O, evet.
Evet, nasıl gidiyor? Senden konuşalım. Madem konuksun.
Benden niye konuşuyoruz abi?
Neler yapıyorsun anlat bakalım abi.
Benden konuşmayalım abi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Abi şimdi...
Konuk oyuncumuz sensin abi, senden bahsedeceğiz sen.
Ya şimdi oyunculukla ilgili şeyler abi, benim mesleğim tiyatro. Tiyatro oyuncusuyum ben. Oyunculukla ilgili tiyatro, dublaj, sinema, bunlarla ilgili projeler var.
Tiyatroyu oyuncusu olunca sese bak, tonlamaya bak.
Tabii tonlama.
Tiyatro.
Yok be anam be.
Mikrofona yakın konuş.
Benim sesim çıkmıyor bile de. Bunda sesli komut var mı bu arabada?
Yok.
Nasıl yani?
Bu arada
Denerdik. Dublaj sanatçısı ya. Bakalım komutları nasıl. <laughs>
sonra başka neler yapıyorsun abi? Var mı? Bir önceki projelerin neler? Şu anda neler yapıyorsun? Var mı bir şeyler?
Abi yok.
Yatıyorum kalkıyor mu diyorsun? Ne yapıyorsun?
İki tane proje var şimdi. İsim vermeyeyim.
Tamam, isim verme.
İki tane sinema projemiz var.
Biz orada da basarız seni.
Önümüzdeki önümüzdeki aylarda tabii.
Sinema mı?
Sinema var.
Ne abi? Black Panther.
Ee, Game of Thrones'un <laughs>
Yeni sezon, sekizinci sezon Game of Thrones'ta.
Evet arkadaşlar.
Yani biz bu sezon değil, bir sonraki sezon değil mi?
Yoğun bir şekilde dublajımız var şu aralarda.
Abi Game of Thrones sekizinci sezonda e, figüran olmak <laughs> isteyebilirim.
Tabii abi, değil mi ya? O ortamı, o ortamı görmek için.
Sen çağır, ben figüran olurum.
Zaten Murat abi de Spartaküs'te oynadı.
Ne figüran olmak isterdin?
Figüran olarak.
Kül tablası.
Ne?
Oyna, evet. E, Spartaküs.
<laughs> Kül tablosu.
Hangi filmde oynayacak?
Yok, figüran ol, ne olarak figüran olmak isterdim?
He.
Değil, kül tablosu olabilirim yani, hiç fark etmez ya. Yeter ki olayım yani, ekibin içinde bir yerde olayım.
Sibel Kekilli'nin rolünü verseler abi.
Öf, sabaha kadar mokoko.
Bu sezon bu sezonda bir Türk var.
<laughs>
Game of Thrones.
Mukoko değil lan o, mokoko.
Mokoko.
<laughs> Mukoko.
<laughs>
Peki mesela Game of Thrones'ta oynayacaksınız, tamam mı? Hangi rolü oynamak istersiniz?
Hmm, güzel soru. Altuğ alalım. Yalnız nasıl pasta <laughs> Altuğ'a.
Ben onu şey Murat'ı sormadı mı?
Yok,
Yok.
Yok hepimize ya.
genel hepimize sordum.
Ortaya godu.
Hangi rolü o ejder oynamak isterdim çok.
Hangi? Ejder mi?
Ejder mi?
Evet, ejderhaları.
Ha, herkes ejder olmak istiyor ya.
Ne var lan, ejderha oynanır mı oğlum?
Vallahi isterdim tabii. Yapacağım oğlum her yere.
Oy- oyunculardan diyorum.
Ya düşün, oyunculuğumla diyor ejderhayı canlandırabilirim diyor.
Yapacağım. Tabii canım ya.
Düşün. O
Yap bakayım mı?
Tabii.
derece.
Çok ate- çok ateşliyim diyorsun.
Yeteneklerimi sunmak istemiyorum arkadaşlar size.
Çok ateşliyim diyorsun yani.
<laughs> Tabii canım.
Yanıyorum, kavruluyorum.
Ben Hound'u oyna oynamak isterdim Hound'u.
Aa, güzel.
O güzel.
Neyi?
Hound var ya şey. Neydi onun şeyi?
Hangisiydi lan o?
Ya suratı yara şövalye var ya.
Cüce iyi hocam ya. Ben cüceyi isterdim valla.
Cüce de çok iyi abi.
Cüce güzel ya.
Ama hani
Cüce, evet.
Cüce akıllı zeki.
fiziksel olarak da olmaz şimdi cüce hiçbirimize. O yüzden.
Cüce de iyi.
Ya ama olur yani. Gideri var.
Ben şeyin yaveri olurum o zaman. Kadın var ya, şövalye.
Ha şey Bra- Brienne of Tarth.
Ha şey. Pipisi büyük olan.
Yani man, yani mantıklı.
Ha o evet evet.
<laughs>
Gördün değil mi adam nereden ne çıkarttı bak.
Oğlum Türk'üm ben.
Olaya gel.
Türk'üm ben öyle. Cüceyi de bilmem ne bir namım yürüyecek işte.
Bak işte.
Oğlum bak abi kardeş paslaşıyorlar yalnız.
Gerçekten abi burada kumpas.
Sen arada kaldın.
Ben kaldım abi.
Sen ne oynarsın lan?
Ben mi?
Oğlum Allah'a şükür trafik var ha.
Cersei.
Vallahi bak şey kıymetini iyi bil. Zamanların kıymetini.
Ne, de, ne dedin abi?
Cersei mi? <laughs>
Cersei, Cersei çok güzel.
Kalesi kalesi. Kalesi olmak
Kalesi acayip bir şey o
Khaleesi
isterdim ya.
ya.
de güzel kadın abi.
Vallahi.
Cersei de iyi.
Çok hoş bir hatun ya.
Ee,
Taş adam olan şövalye rolü
Bak.
Doğruya doğru oğlum, çok hoş bir hatun.
oynamasam ben.
Hayır şimdi çok hoş bir at olabilir ama böyle diyaframdan çıkmıyor.
onun adı neydi abi?
Aa çıkıyor çıkıyor oradan çıkıyor.
Taş. Taş gibi adam abi.
Kim o ya?
Ya şu şeyi Mormont değil
Mormont
O Mormont'ta oynamak isterim ben ha.
o.
Mormont olurum ben.
Mormont senden olmaz da bak ondan olur.
Bu şey o ya, ka- Khaleesi'ye aşık olan şövalye var ya.
O Mormont değil ya.
işte.
Mormont ya.
O Mormont mu?
Mormont soyundan varisi değil mi abi?
Tabii. Soyun soyadı Mormont onun ya.
Varis. Varis mi?
Tabii şimdi amcaoğlu sessiz kalıyor.
Ay.
Spoiler alacağım diye değil mi? <laughs> O izlememiş hiç.
Aa, güzel. Nasıl hiç?
<laughs> Ben biriktiriyorum.
Yalnız bu arada telif hakları falan kalkıyor.
Hiçbir bölümünü mü izlemedin?
Şimdi bana mı o geçen gün olan neydi ya?
Hayır yok. Son sezonu izlemedim daha. Son, evet son sezonu biriktiriyorum.
Altıyı.
Ben böyle bir haftada hop bir kere de bitiriyorum.
Altı.
İzleyemezse görürüm ama yani.
Niye izleyemeyeyim ya?
Digiturk kapatıyor.
Evet.
Abi bir şekilde bulurum.
Ben dün dört beş site gezdim bu arada açmak için.
Aynen.
Bir şekilde bulurum. Ne yapar ne eder bulurum ya.
Telif haklarından kaldırıyorlar tek tek.
Ama alma Digiturk'ten yani.
Ulan yabancı istemiyor.
Evet.
Bir de neyi fark ettim biliyor musun?
Neyi fark ettin abi?
Çok hızlı izlersen bazı şeyleri kaçırıyorsun. Hani ince detayları kaçırıyorsun. Hani böyle
Ya abi ben öyle izleyip bir hafta
Hızlı derken sen nasıl izliyorsun anlamadım
hayır
bekleyemiyorum ya.
ben.
hayır hani böyle bir sezonu işte bir haftada izlemek gibi.
Niye kaçırırsın ki?
Yani haftada bir bölüm hani dizinin içinde çok ince detaylar var ya hani böyle şeyler var.
Ha, sıkıştırıp izledim.
Tam aksine oğlum.
Yok kaçırdım.
Ardı ardına izlediğin zaman unutmadan izliyorsun.
Aa burada işte kurt gözüküyor. Şu anlama geliyor bilmem ne bu adam neydi?
Vallahi yeniden izlemek lazım da artık.
Nereden gelmişti?
Çünkü acayip koptu benim mesela.
Abi yok ya ben sevmiyorum ya. O arada bir hafta beklemeyi sevmiyorum. Bildiğin işkence oluyor bana ya. Çok meraklıyım.
Ha evet son
Biraz altıncı sezon bana sönük geldi abi.
Bilmiyorum.
Yo gayet güzel bence.
Bence değil.
Bence öyle.
Bence hiç de değil.
Yani hep, hep aynıydı çizgisi.
Kes.
Of ne çaktı be.
O ne ya?
İkinci sezon muydu, üçüncü sezon muydu? Bayağı sıkıcıydı. Durağan. Son böyle işte gemileri falan yakıyordu ya cüce.
Evet sezonlardan biri çok durandı ya. Sürekli kendi klanları aralarında dönüp duruyorlardı.
O güzel sezondu ya. O son bir şeyde bölümde
Şimdi nasıl gidiyorum?
Düz düz Göztepe'ye kadar dümdüz.
action vardı herhalde.
Dümdük.
Şey yapmayalım istersen adres.
bir şey olmaz ya kaskıca
Ya tamam koca yer ya Göztepe.
Türk dizisi?
Den Kadıköy'e doğru şey yapacağız.
Neredeyim, neredeyim adresi? Şey yorum yazın, ben yazarım zaten.
Ha, aferin.
Türk dizisi, Türk dizisi. Türk dizisi izliyor musunuz?
Türk dizisi maalesef.
İzliyoruz. İzliyoruz.
Hangisini izliyorsun?
kırk altıyı izliyorum.
kırk altı, evet, ben de onu izlemeye
Kalkacak
Bir de
başladım.
diyorlardı.
kırk altı ne ya?
valla
Öyle bir şey var
Sezon
galiba yayınlanmadı galiba bu haftada.
mıymış?
Bir de Poyraz Karayel'i izliyorum.
final yaptı galiba, sezon finali. Kim?
Ya Poyraz Karayel de sıktı artık
Poyraz Karayel.
Ha, Poyraz Karayel.
ya.
Devam ediyor mu o?
Ediyor, ediyor.
Ediyor.
Ben onu hiç izlemedim.
Seviyorum diziyi. Hoşuma gidiyor.
Ben Kurtlar Vadisi yirmi sekizinci sezonu
<laughs>
Kurtlar Vadisi'nde kaç yaşındaydım
Atla canım atla.
Ya.
ben başladığımda çok merak ediyorum ya. Kaç?
Yok ben hiç izlemedim de kaç sezon olduğunu da merak ediyorum yani. on, on iki, on beş.
on üç sezon falan olması lazım ya. Ben
Sen
Kurtlar Vadisi.
tabii
on
biliyorsundur abi.
Ben bilmiyorum abi.
iki sezon.
Ben yıllar oldu Türk dizisi izlemeyeli.
on üç ya da on iki.
Çok uzun yıllar.
Aa, hep de birinci mi olur o dizi ya?
Yani liseden beri aykırıydım yani.
Tabii on iki on üç sezon falan olması lazım, doğru.
Hep böyleydim Yiğit'ciğim
Üniversiteden beri evet.
Tabii ya ben üniversite üniversiteyi değil lise dedim ya.
yani.
Yok doksan dokuz yılında mı başladı? Kaç yılında başladı?
on senenin üzerinde o net.
Ne abi?
on, on senenin üzerinde canım.
on beşi bile olabilir yani.
Ben bir askerde izledim.
Ya o, bir dizi on sene
Bir bölüm.
Hiç izlemedim ben.
ne ne üretebilir abi ya?
Hiç.
Üretti adamlar işte.
Mesela şimdi arka sokakları dublaj yapıyoruz abi. Bu sezon onuncu sezonu bitirdik.
Evet arka sokaklar da öyle ya. Yani gerçekten izlenmesi o kadar yüksek mi onun?
on bitti evet. Yüksek, yüksek. Çok ciddi bir izleyici kitlesi var.
Ciddi misin? E, o, vay arkadaş
Çok
Var.
ya çok ilginç.
enteresan ya.
Bir de doktorlar vardı.
Doktorlar vardı.
Doktorlar devamlı tekrarı ve izleniyordu. Acayip izleniyordu.
E bir de şimdi geceleri var işte Kanıt var bir de Galip Derviş var. Dönüp duruyor geceleri böyle.
Ha.
Sürekli dönüyor.
Onlar izlenmiyor herhalde. O şeyi doldurmak için mi diye düşünüyorum ben.
Ben çok seviyorum. Ben çok seviyorum onları. Ya gece onları bulunca çocuk o hani oyuncağını kaybedip tekrar bulur ya. Onun gibi seviniyorum. Ha, ha diyorum ya izlenecek bir şey var televizyonda.
Galip Derviş güzel diziydi herhalde.
Evet.
Güzeldi.
Şey Monk, Monk muydu ya?
Engin oynuyordu.
Çakması.
Monk.
Monk'un şeyi.
Direkt çakması o.
Direkt.
Çakma değil o şey.
Çakması demeyelim ya
Olsun
Alıyor, telif şeyini
Yiğit.
ya çakma makma yani o duyguyu
alıyor.
Esinlenme diyelim.
Sonra,
Olabilir.
verebiliyorsa güzel yani.
sonra korsan filmler almayalım
Olabilir.
Yok ya.
bilmem ne.
Olabilir. Hayır.
Dizi komple çakılır.
Birebir uyar, uyarlaması o.
Bu anarşik ya.
Ha, parayı alıyorsun, alıyor,
Uyarlama ya. Tabii.
He, öyleyse tamam.
Konsept satın alıyorsun yani.
veriyorsun parayı, haklarını satın alıyorsun.
Anarşik bu ya. <laughs>
<laughs> Bir de Aşk Yeniden var bak.
Böyle bir şey olur mu ya?
Onun ben şeyini seviyorum yani, senaryo bilmem ne
Onu izlemedim.
Bir de şey aşk gemisi var ama o eski.
düzgün çekiyorlar o diziyi.
Aşk gemisi var.
Aşk Gemisi çok eski o.
Altu.
Hocam.
Allah'tan Türk dizisi izlemiyorlar ha. Vallahi <laughs>
Aşk gemisi var.
Vallahi.
Şey var.
yarısını ben bilmiyorum lan.
Bonanza var.
<laughs>
Bonanza tabii.
Dalla.
Pembe Panter falan var
Dallas.
Hadi çık çık oğlum çık.
değil mi?
Cesur ve güzel.
Abi Pembe Panter ne güzeldi ya. Sağdan gidebilir miyiz?
Çık.
Nere? Levent'e doğru mu?
Aynen.
<laughs> Levent'e doğru.
Levent'teki en büyük villa, havuzlu olan.
Sanayiye doğru abi.
Anladım.
Şarap akan.
Cem Yılmaz'ın komşusu.
O kadar olsun ya. Biraz merakımız vardı. Öyle bir
Tam Cem Yılmaz'la
Ne?
çeşme yaptırdı.
Acarlar mı dedin? <laughs> Ha Acun mu dedim?
Acun'un arasında oturuyor. Villası.
Ben Acarlar anladım falan. <laughs>
Spider-Man'i görünce aklıma geldi. Geçen bir Face'te dolanırken arkadaşın hesabına mı denk geldim? Ne oldu? Orada bir onun bir arkadaşına falan denk geldi. Adam, adam çocuk daha doğrusu herhalde küçük yaşlı Spiderman hastası çok büyük bir ihtimalle. Şeyde hesabında Spiderman fotoğrafları bilmem neleri var. İsmine de şey yazmış. Ee, neydi? Alper Parker. Ne Parker'dı soyadı Spiderman?
<laughs>
Peter. Peter.
Peter Parker'dı değil mi?
Peter Peter.
Ulan ne güldüm. Alper Parker. <laughs> Ne güldüm ya.
Bayağı benimsemiş ya.
O artık fanı olmuş canım zaten. Vücuda da dövmesi vardır onun.
Alper Parker.
Göğsünde şey vardı, tarantulası.
Vardır canım ya. Çok enter.
Tarantula.
<laughs> Tarantulu.
Duvarda yürümeye de çalışmıştır o kesin.
Ama artık ona bir şey diyemeyiz de.
İp mip falan atmışlar ya. Sümük böyle.
Görünce çok güldüm ya.
Eskiden eller vardı, lastikler. Size şap diye yapışıyordu.
Evet abi. Yapışıyor.
Sümük gibi yapışıyordu böyle.
Ha, böcekler böcekler vardı işte.
Bir gün şey e, kostüm partisi yapalım o zaman arabada.
Kostüm partisi mi?
Evet.
Murat sen barok kıyafetiyle geleceksin.
Değil mi abi?
Ben Phantom olacağım, Phantom.
Phantom mu?
On aslan gücünde ya.
Sen zaten o tight, evet o tight'ı giymek
Altuğ sen de
Giy giy. Giy giy.
istiyorsun zaten.
Evet, ben Phantom olacağım.
Pamuk Prenses. <laughs>
Phantom'un filmini de istiyorum.
Ben Vendetta olarak giydim.
Yiğit sen Transformers ol bari abi.
Oo, tabii abi.
<laughs> Robot.
O zaman ben Batman, sen de Superman ol.
Superman.
Superman.
Sen Batman ol,
Ben ben He-Man
Superman.
amcaoğlu da Robin
olayım.
Robin olsun.
<laughs>
Ben düz mü gidiyorum
Güzel
O zaman
abi?
bir
Hood da ben
Devam abi.
ilişkimiz var.
Robin Hood.
Ben ben He-Man olayım abi. Şöyle şey giyeyim abi.
İyi mi?
<laughs>
Aa güzel.
Oo.
Güzel abi.
Slip don giyeyim abi. Vallahi bak bayağı bayağı görüntülenme alabiliriz ha.
Aa, benimki çok kolay abi. Bir tane maskeyle kurtarırım.
Evet.
Vendetta ile.
Phantom da fena değil. Tight. Bir tight alacağım ben.
Tight abi. Çok güzel.
Mor bir tight aldım mı tamam.
Başka hiçbir şey yok ama.
Tulum.
Tamam abi.
Tight abi.
Evet.
Çok güzel.
Bir de kemer takarım üstüne.
Benim kostümüm çok uzun değil. Bir don getireceğim abi. Bir tane şöyle çapraz
Evet.
Aynen.
bir şey.
Aynen.
Görüntülenme olur abi.
Sen He-Man'in H'si değil de
Söyleyeyim.
Ümit'ciğim e, ilk sahada girebilirsin.
A koyarsın. Amcaoğlunun A'sı.
Köşede inebilirim.
Ne çabuk geldik ya.
İlk sağa gireyim ben.
Tam evin önüne kadar girsen.
Hoppa buradan. İyi günler.
Veda edeyim mi?
Veda edin.
Veda ediyorum zaten.
Burada durayım mı?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Veda etme bu sesi.
Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.
Gidiyor musun?
Gidiyorum.
Olmamış mıydı ya?
Bir daha yapacağız.
Bu kayıtta mı bu arada? <laughs> Yanıyor mu ışığı?
Yanıyor.
Tamam, mesajın gitti o
Bir
Mırmızı yanıyor.
zaman.
sonraki bir sonraki kaçırma sahnemiz bu kadar soft olmaz ama sadece kaşlara yapışık olmaz yani.
Olmayacak. Tamam. Tamam.
Bu a- ağza da tıkarız, arkada.
Hırpalayacağız biraz ama olsun.
Tamam yapalım arkadaşlar.
Pamuk da arkadan
Kendinize iyi bakın. Film adamları izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Süpersin. Görüşürüz.
Hadi öptüm.
Kendine iyi bak. Başarılar.
Film Adamlar bitti. Film Adamlara hemen abone ol.